Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün &TEAM'den Firework'ün M V'sini izleyeceğiz. Teaser biri izlemiştim ama Teaser ikiyi izleyemedim. Teaser ikiye yetişemedim. Hani çünkü çok fazla kanalla biliyorsunuz içerik tüketmedir falan vesaire falan yapıyorum. Onu izleyemedim. Burada direkt e, ikinci izlemeden direkt izleyeceğim ama ilk teaser'ı zaten çoğu şey anlattı. Şarkıyı duymadım ama ya bütün böyle yani şarkıdan ufaktan bir kesit vermişlerdir diye, vermişlerdir diye düşünüyorum. Ama hani görseller falan o kadar böyle değerliydi ki, o kadar çok böyle yaratıcıydı ki çok etkiledi yani, böyle hikayesi falan olsun bayağı güzel gözüküyordu. Neyse abi, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla &TEAM hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Aa. Okay. Everyone sleeping? Oh. Güzel gözüküyorlar ha. Wow, bir tanesi kız. Okey. Herkes beraber büyümüş galiba. Ya da bir arkadaş ortamları falan var normal öylesine. Joe, Irona, Irona. Joe always main karakter ya. Şeyde de main karakter, şeyde de main karakter dedi. Ee, ne lan diğer şarkımızın ismini unuttum ya. Onda da öyleydi yani. Diğer title'da. Yani ana karakterlerden bir tanesiydi yani K ile beraber. Okey. Wow, bayağı hızlı aktı lan bir anda. Maskeler falan olsun. Wow. Neler neler yaşanıyor oğlum bir anda, ne oluyor?
真夏の夜サイト firework
Ah, Japonca. Ah, bu dile bayılıyorum.
高鳴ることは止まらない。
Irona. Ah, ah.
どんな
Sesleri çok güzel değil mi ya? Bir de vokaller o kadar iyi ki.
旅だろうといいんだ。
Ah!
この胸が叫び
Okey Mark ne? Bileklik rengi de güzelmiş. Turuncu yakışıyormuş reis ya.
今すぐ君に会いたい。
Hmm. Çok derin bakıyor bu arada. This is so deep man.
あの空駆け抜け
<laughs> Ne oluyor lan? Daijoubu desu ka?
とりどりの flame 君も見ているなら
Wow. Çekimler çok kaliteli durmuyor mu? Tüylerim diken diken oldu bu arada.
You know that we feel
Ah, Joe'nun bakışları. Oh. Üzülme.
that we feel the same 共に走り出そう
Vay. Ah, karşısında dans etmeleri. Fena. Hovering kıyafetler gibi değil mi ya bu?
Feel the same 共に走り出そ
Ay çok güzel lan. Bu bakışlara falan bak, duruşlara, kızı etkilemeye çalışma gibisinden de bakışları da var. Ayrıca. Vay, çok doğal lan. Doğalla bayıldım yani. Wow, okay. Oh. Oh. Üzülüyorlar bir yandan da, ben de üzülüyorum. Wow, nice transition ha.
空に咲いた firework 確かで漠然とした期
Hızlı başladı lan bu arada da M V çok kaliteli değil mi?
待を確かにした君との出会いが
<laughs> Kostüme bakar mısın?
教えてくれた僕は一人じゃないと。
Aga. No.
I know
Ay. Ah, geçişler ne iyi lan. Transition.
ざわめく胸の理由 I know in a life 夏の夜が僕に訪
Fena. Oha, bu teaser'da görmüştük. Sahne çok üzücüydü ya. Bir taraf için mutlu ama diğer taraf çok üzücü olması yine bana üzücü geliyordu ekstra.
れもう一度火をつけ
Aman.
君と僕は僕へ
Aga. Oh.
今重なり合う声
Wow. Wow, yeter enough.
に舞う花びら照らす君の姿
Nice. Ah. Wow. What's going on bro?
僕は
Ne oluyor lan? Ciddi mi lan bunlar? Çüş. Ne zor olmuştur lan çekimini. Onun çekim arkasını merak ettim bu arada. Kamera arkasını. Cidden böyle savaşıyorlarmış gibi sanki bir şey için. Onun havasını yansıtmışlar. Hoşuma gitti. Nice. Ah, çekimler ne iyi lan.
Firework
Wow, <laughs> bu ne lan? Vay, gecenin karanlığında ya da gün ışığı battıktan sonraki böyle ufak bir karanlık olur ya, onun gibi de duruyor hayatta. Fast fast fast. Wow. Çekimler çok kaliteli ya. Come on. Wow. Wow, bu ne lan?
Editler fena olmuş. Oha. Yüzümüze patlattı lan fireworks kadın. Wow. Oha. Wow. Çekimler fena ya. Oğlum bu ne yapmışlar lan? Adamlar bildiğin film yaşatmışlar ya evin içerisinde. Ufak bir mini movie çevirmişler yani. Oh. Ah. Oh. Herkes üzgün ya. Don't be sad guys. Bam bam. Ah, sonunda güzel. Sonunda ne ya böyle? Niye bu kadar geride şey var? Ne? Tamam, yine herkes beraber. İlginç. Ekstra bir şey olacak mı? Onu merak ettim ben açıkçası. Aa. First Howling. Müzik çok dramatik. Howling'teki kıyafetler falan var değil mi? Onunla alakalıymış yani zaten. Gerçi bu albümdü lan. Albüm olduğunu unuttum bak. Yani o kadar çok şey dinleyince kafa gidiyor yine. Ya. Güzel bu arada. Ambiyans fena değil. Wow, oğlum sismis fena durmuyor mu her şey? Çekimler. Wow. Oh, what's going on? <laughs> My goosebump. Hmm, don't be sad. Wow, K and Joe main characters. Diğer şarkıları da böyleydi yani. Çünkü biraz böyle ön tarafta gibiler yani. Gerçi diğerleri de bazıları da öne çıktı yine. Baya baya. Güzel güzel. Uf, fenaydı ya, bayıldım bu arada. Neyse, videonun sonuna gelelim. Daha fazla &TEAM hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.